Bosch imzalı çok etkileyici konsept elektrikli bisiklet. Motosiklet ve jet ski karışımı araç Biski. Tam üç yüz drone'un bir araya gelerek yaptığı gösteri izleyenleri büyüledi. En güçlü Lamborghini Sian. MagBak Halo, otuz saniyede virüsleri temizleyen akıllı telefon dezenfekte cihazı. Bosch imzalı çok etkileyici konsept elektrikli bisiklet. Elektrikli bisiklet pazarında geliştirdiği güçlü elektrik motorları ile yer alan Bosch, bu sefer kendi tasarımı bir konsept bisikletle karşımızda. Bosch, kendi elektrikli bisiklet modelini üretmeyen firmalardan. Dediğimiz gibi alanda sadece hazırladığı gelişmiş motorlar ve diğer aksesuarlar ile yer alan firma, tasarladığı konsept bisikletle keşke dedirtiyor. Çünkü firmanın tasarladığı bu konsept gerçekten gelecekten gelmiş gibi modern görünüyor. Önde süspansiyon sistemi taşıyan ve yapısı gereği hem arazi hem de şehir içi kullanımına uygun olan model, önde ve arkada disk frenler kullanıyor. Gövdesinin karbon fiberden üretildiği aktarılan konsept Bosch elektrikli bisiklet bu sayede hem çok sağlam hem de hafif yapıda. Açıklandığı kadarıyla firmanın kendi üretimi Performance Line C X motor üzerine kurulan lityum iyon pil paketli bisiklet, yerleşik aydınlatma sistemine sahip ve geniş bir renkli L C D ekrana ev sahipliği yapan gidonu dahi önündeki kargo bölümüyle dikkat çekmeyi başarıyor. Motosiklet ve jet ski karışımı araç Biski. Suda yaklaşık altmış kilometre hız yapan bu araç Biski ismini almış. Motobike ve jet ski kelimelerinin bir araya gelmesiyle oluşan Biski, Gibbs şirketinin bu iki aracı tek bir araçta toplamasından ibaret olmuş. Bu taşıt, Batman'in emekli olup bir tatil köyüne yerleşse kullanacağı tarzdan bir vasıta gibi görünüyor. Ancak bu dış görünüşün altına baktığınız zaman Biski oldukça büyüleyici bir makine. Bu mavi bombeli yüzeyin altında elli beş beygirlik çift silindir arkadan itişli ve benzinli bir motor saklı. Bu motor ile Biski karada yüz yirmi beş, suda ise altmış kilometre hıza ulaşabiliyor. Videoda izleyebileceğiniz üzere sürücü kıyıdan suya direkt bir şekilde iniyor. Bir düğmeye basmasıyla beş saniye içinde Biski hareket halinde bir motosikletten dalgaları döven bir araca dönüşüyor.
Bu süre içerisinde arka tekerlek gövdeye çekiliyor ve ikili motor Biski'yi dalgalara doğru sürüklüyor. Ne yazık ki Biski'nin mavi dışında renk seçeneği yok ve henüz fiyatı belirlenmiş de değil. Tam üç yüz drone'un bir araya gelerek yaptığı gösteri izleyenleri büyüledi. Güney Kore'de düzenlenen muhteşem drone gösterisi koronavirüsle mücadele konusunda çok önemli mesajlar verdi. Dünya genelinde koronavirüsün yayılmasına karşı alınabilecek önlemlerden belki de en kolayı insanların mümkün olduğunca yüz maskeleri takmaları. Şu ana kadar maske kullanımını yaygınlaştırmak için yapılan kampanyalar, maske takmayanlara yönelik iğneleyici mesajlar, ünlüler tarafından yapılan ciddi hatırlatmalar ve hatta direkt olarak maske takmayanlara yönelik ceza uygulamalar bulunuyordu. Güney Kore ise şimdi daha yaratıcı bir yaklaşım deniyor. Sağlık çalışanları ve kamu üyelerine yönelik etkileyici bir minnettarlık göstergesi düzenlemek isteyen Güney Koreli yetkililer, Seul göklerini aydınlatan on dakikalık bir insansız hava aracı gösterisi düzenlemiş. Havada maske giymenin ve el yıkamanın önemini gösteren görüntüler oluşturmak, sağlık çalışanlarına teşekkür etmek ve izleyicilere çeşitli mesajlar vermek için üç yüz drone kullanıldı. Videoda da görülebildiği gibi bu gösteri teknolojisinin muazzam bir gösterimiydi ve izlemesi eğlenceli olduğu kadar da önemli bir mesaj da taşıyordu. Maske takmak hayat kurtarır. yedi Temmuz itibariyle Güney Kore'de yaşanan can kayıplarının sayısı iki yüz seksen beşte kalmış durumda. Güney Kore'nin başarısının bir kısmı da halkın maske takma konusunda gösterdiği büyük özveri olabilir. Statista'da belirtilene göre Şubat iki bin yirmi gibi erken bir dönemde insanların yüzde yetmişi Covid on dokuza karşı maske kullanmaktaydı ve bu oran A B D ve B K gibi ülkelerde şu anda görülenden bile daha yüksek.
En güçlü Lamborghini Sian. Elektrikli ve içten yanmalı motoru ile ulaştığı sekiz yüz on dokuz H P'lik güçle bugüne kadar üretilen en güçlü Lamborghini modeli olan yalnızca on dokuz adet üretilen Lamborghini Sian Roadster'ların tamamı şimdiden satılmış durumda. Firma, sınırlı sayıda üretilen Lamborghini'nin ikonik V on iki motoruyla tasarlanmış hibrit teknolojilere sahip süper otomobil Lamborghini Sian Roadster'ı tanıttı. İtalyan firma bu modelin tavansız tasarımının altında kendisine sahip olan seçkin alıcılarının gelmiş geçmiş en muhteşem kokpitlerden birinde kendilerine yer bulacaklarını iddia etti. Firma Yönetim Kurulu Başkanı ve C E O'su Stefano, Sian ile ilgili Sian Roadster Lamborghini ruhunun özetidir. Nefes kesen tasarımın ve olağanüstü performansın ifadesi, daha da önemlisi geleceğin başlıca teknolojilerinin vücut bulmuş halidir. Sian'ın yenilikçi hibrit aktarma organları Lamborghini'nin süper spor otomobillerinin ilerlediği yönünü müjdeliyor. Üstü açık Sian Roadster yeni çözümler talep eden yarınlara doğru giden bu yolda Lamborghini'nin sunduğu kusursuz yaşam tarzına olan arzuyu pekiştiriyor şeklinde konuşmuş. Sian Roadster'ın ilk rengi Blue Uranus olmuş durumda. Bu renk Lamborghini Centro Stile tarafından özel olarak seçilmiş. Centro Stile her Sian müşterisinin kendi Roadster'ının renginden son dokunuşlarına kadar tamamını dilediği gibi kişiselleştirebilmesi için A D Personam departmandan destek alarak müşteriyle birlikte çalışmış. Rengini gökyüzünün mavisi ve çayırların yeşilinden alan Sian Roadster, Oro Electrum jantlarına sahip. Ayrıca üç D baskı ile üretilen yeni tasarım havalandırma menfezlerine müşterinin isminin baş harfleri eklenerek kişiselleştirme sağlanmış durumda. MagBak Halo, otuz saniyede virüsleri temizleyen akıllı telefon dezenfekte cihazı. Yakın zaman önce Samsung anti-mikrobiyal kaplama kılıf ile gündemimizde yerini tutmuştu. Şimdi ise bir proje olarak karşımıza çıkan otuz saniye içinde telefonu dezenfekte eden cihaz gerçekten de çok faydalı.
Telefon dezenfekte cihazı model ve marka fark etmeksizin kolayca dezenfekte işlemini gerçekleştiriyor. MagBak Halo gün içinde ellerimizi sık sık yıkasak da telefonlarımızı bu sıklıkla yıkamadığımızı ve telefonda gün içinde milyonlarca mikrobun yapışıp kaldığı üzerinde duruyor. Bu sebeple geliştirilen dezenfekte cihazı ellerinizi yıkarken kare haznesine yerleştirdiğiniz akıllı telefonunuzu otuz saniye içinde eliniz kadar temiz hale getirmeyi vaat ediyor. Cihaz geliştirilmiş teknolojisi ile birlikte mikropların yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunu öldürdüğünü iddia ediyor. Bu tarz cihazlarda kullanıldığı gibi MagBak Halo da ultraviyole C ışın teknolojisini kullanarak telefonları mikroplardan arındırıyor. Hepsi ve daha fazlası için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.